Merhaba, ben Zuhal Hazar. Matematik lisansını yapmış, sonrasında da felsefe doktorasını yapmış biri olarak burada katılımcıyım.
Teşekkürler. Bilim iletişimi toplum için sizce ne ifade ediyor?
Ne ifade etmiyor ki? Zaten en büyük problemlerimizden bir tanesi bu. Bilimi iletiştiremiyor olmamız yani, ilişkilendiremiyor olmamız. Bilim sanki böyle sadece o işi yapanların kendi bazında çalıştıkları bir alana kısıtlanmış, kapsedilmiş gibi duruyor. Ama bana göre bilimin daha rahat anlatılabilecek bir pozisyona getirilmesi gerekiyor. Teknik terimlerden biraz daha arındırılmış, halka inebilecek ve halkın da aa bu oluyor diyebileceği bir şey olması gerekiyordu. Bilim iletişimi bu anlamda çok önemli.
Hypatia Bilim ve İletişim Festivali'ni nasıl değerlendirirsiniz?
Bence muhteşem. Bence muhteşem bir festival oldu. Hatta şunu da söylemek lazım. Bilim iletişiminde çok zor gerçekleşen bir şeyi yaptı. Yani hem bilim halka indi, hem halk bilime yükseldi, hem farklı farklı bilimsel alanlarda çalışan insanlar bir araya geldiler ve kendi eksiklerini, kendi bağlamlarını oturtmaya başladılar. Bu anlamda çok verimli bir festival olduğunu düşünüyorum ve bence örnekleri yapılmalı. Yani burada sadece deniz, güneş, kum vesaire yok. Burada gerçekten çok kıymetli bilim insanları var. Birbirlerinden faydalanmaya çalışan insan yapıları var ve en güzel tarafı da sahneden indikten sonra en küçük merakını bile giderebileceği şekilde halkın, arkadaşlarımızın gelip bize soruları rahatlıkla sorabiliyor olmaları. Bu çok kolay görülür bir şey değil yani. Büyük bir başarı bence.